Bunun abisi Furkan. Furkan'dan e, saklanma yapacağız. Böyle ona gözükmeden tüm evi gezeceğiz. Şimdi direkt biz videoya geçelim. Tamam. Hadi geçelim. Sessiz ol. Bakalım annem gelip başını göster.
Bir park daha vardı, biz gitti gitti.
Arkadaşlar gelin.
Duvar parkı.
Burada size çok yukarıya göstermedik. Orada telefona bakıyor.
Yani ne parası alıyoruz?
Şöyle git. Şurada telefona bakıyor. Arkadaşlar demin bakmıştı. Biz kaçıyoruz. Ses çıkardık. Çok ses çıktı. Baktım. Ay, ay. Arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar. Gözüküyor mu? Neyse. Baktı demin ya. Yakalanıyorduk bir dakika. Şurada. Gelin arkadaşlar gidelim. Sessiz ol. Gördüm. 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 Gel, gel. Arkadaşlar izlediği videoyu durdurdu. Geliyordu demin, gördü bizi. Çekti kafasını, şimdi bakıyoruz. Ama sessiz olmamız gerekir. Orada mı? Çıtırtı ses duydum, bir şeyler yiyor. Bakıyordu. Geliyor.
Arkadaşlar
Bence bu da video çek.
bence buradaki video çekmeyi ver. Arkadaşlar bay bay diyelim. Kapatalım. Arkadaşlar kapatmak istiyor. Reyyuş ama kapatmayacağız. Arkadan gel.
Yapacak işte ben seni peki. Şeker
Arkadaşlar seslendi. Reyyan rahatsız etmeyin falan dedi.
Hadi. Şimdi du duvarı göstereyim. Bakın onların duvarı. Çok gözükmüyor.
Ya. Şu duvarı gösteriyor. Bu çocuk biraz deli de. Arkadaşlar geliyor. Yatağı salladı. Ay ben şöyle şöyle sallandı. Buradaki yatağı diyorsam ben salladım. Hayır. O, oradaki yatağın sesi geldi. <laughs> Yakalandı.
Ya kapat. Kapat videoyu, kapat.
Hayır hayır. Başkasına yap.
Hepimiz birlikte annemgille yapalım şunu şuraya.
Hayır annemgili gösteremeyiz.
Çünkü YouTube videosu mu çekiyordunuz?
Bye. Başlayacak.
Hı? Evet.
Arkadaşlar yakalandık.
Bekleyin. Elimi yıkayayım geliyorum.
O ses ne? Siz burada uyuyun. Ne ne yapayım? Şimdi ellerini yıkıyor. Altı dakika olmuş.
Ne oldu? Ama annemin başı falan açık ya. Annemiz geliyor. Arkadaşlar sesi kapatıyorum çünkü annemiz gelin başı açık. Arkadaşlar şimdi aşağı geldik. Burada çocuk uyuyor. Buradan gidiyorum. Şimdi buraya geldik. Burası boş. Elleme onu.
Ben, ben beş dakika çocuğumu uyutacağım.
Tamam.
Piş piş piş. Bebek arabası yok mu? Oyuncak.
Arkadaşlar bir dakika kapatıyorum. Evet şimdi market izini alıyoruz. Ne yapıyorsun? Bakın bu gerçek kelepçe ama yanlışlıkla ben bir delilik yaptım. Anahtarı kayıp ve ben pantolonu şeyine taktım. Baksanıza. Bir mallık yaptım ben.
Hem bu şimdi bu senin mi?
Hı hı.
Nasıl çıkartmayı düşünüyorsun?
Çıkar, çıkmaz anahtarını bulana kadar. Ama anahtarı arkadaşındaymış. Bırak zorlama zorlama. Zorlama Furki zorlama. Zorlama Fiko. Aa, parfüm sıkacağım. Bir dakika.
Ay kokuyor.
Şimdi parfüm sıkacağız. Dün Antalya'dan mı ne geldikleri için bana hediye aldı. Bir Barbie'li bardak, bir de böyle Barbie'li parfüm. Ama çok güzel kokuyor. Bakın. Parfüm buralara sıkılır. Normalde böyle böyle gezdiriyorsunuz. İlk buralara. Sonra şu iki yana. Dur tam sıkamadım. Kayıyor elim. Bura. Bura. Sonra da şuralara. Ne yapıyorum?
Çocuğumu gösterdim. Tavuğumdan çıkmacım şunu.
O sırada videoyu başlatmayı unutuyormuşuz. Evet, video başladı mı? Evet. Mis kokuyorum.